Homur ve Gumur sımsıkı dosttur. Bir mesele varsa çözümünü bulur. Birlikte oldukça arkadaşlarıyla pes etmezler asla, hep yan yana. Çok çok severiz biz evimizi, eğlenerek yaparız her şeyi. Beraber olmak en önemlisi. Kimse bulamaz bizim gibisini. Haydi sen de durma, başlıyor macera. Birlikte gülelim homur ve gumurla. Homur ve gumurla başlasın macera. Haydi sen de eğlen, katıl onlara. Homur gumurla başlıyor macera. Homur gumurla başlasın macera.
Şapka. İşte bu çalışkan iş makineleri. Bu araçları sabaha kadar izleyebilirim.
Bu Homur'un sesi.
Hadi hemen onun yanına gidelim.
Keşke onu son bir kez sevebilseydim. Keşke biraz daha cilalayıp parlatabilseydim.
Neyin var Homur? Neden ağlıyorsun?
Ben nasıl ağlamayayım? O gitti. Daha sabah buradaydı.
O kim Homur?
O, o benim sahip olduğum en önemli şey. Kupam.
Kupan mı?
Evet, kupam. O kayboldu. Oysa onu kazandığıma ne çok sevinmiştim.
Peki onun kaybolduğundan emin misin? Belki de bir yerde unutmuşsundur.
Tabii ki de eminim. Sabah onu cilalayıp parlatmıştım. Sonra onu yerine koyup biraz uyumak istedim. Onu çok sevdiğim için uyanıp uyanıp yerinde mi diye kontrol ediyordum.
Kupanı yastığın üzerine mi koyuyorsun?
Evet, yumuşacık bir yastık. Kupam için olabilecek en güzel yer.
Peki onu en son ne zaman gördün?
İşte bunu hatırlamıyorum. Bildiğim bir tek şey var. Kupamı geri istiyorum. Onu şimdiden çok özledim.
Tamam Homur, üzülme. Kupanı bulacak birini tanıyorum.
Kimmiş o?
Tabii ki Dedektif Gumur.
Gerçekten mi? Kupamı bulacak mısın Dedektif Gumur?
Evet. Tabii önce Çap Çap'tan dedektiflik malzemelerimi almalıyım. Çap Çap, bana derhal dedektiflik ekipmanları ver.
Ha, Çapçap'a ne oldu?
Bilmem. Sanırım elektrikle ilgili bir problem oldu.
Bu şapka dedektif şapkası değil ki.
Belli ki Çapçap yine şaka yapmak istemiş.
Şakanın sırası değil Çapçap. Hemen bana bir dedektif şapkası ver. Ya da dur, vazgeçtim. Dedektif şapkası istemiyorum. Nedense bu şapka çok hoşuma gitti.
Kupa! Kupa! Gel! Gel! Kupa, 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 kupa! Kupa! Ah, kupa! Ah. Seni çok özledim.
Ne yapıyorsun Homur?
Oltama kupa yemi taktım ve kupamın gelmesini bekliyorum.
Ah Homur, kupanın bu yeme geleceğini zannediyorsan yanılıyorsun. Onu en son nerede gördüysen oraya bakmalısın.
Sanırım haklısın. Saatlerce boşa uğraşmışım. Keşke tuzak kursaydım.
Ah Homur! Onu en son nerede gördüğünü hatırlıyor musun?
Daha önce de dediğim gibi onu yastığının üzerine bırakıp ardından uyumuştum.
Öyleyse ben gidip oralara bir göz atayım. Burada yok. Burada da yok.
O kupayı bulmalısın Gumur. O kupa bizim olmalı.
Ha? Sen de kimsin?
Ben senin yeni şapkanım. O kupayı senin hak ettiğini düşünüyorum.
Neden ki?
Çünkü bu ekipteki en çalışkan kişi sensin. Her zaman en çok işi sen yapıyorsun.
Hmm, öyleyse bu söylediklerini diğerlerine de anlat.
Olmaz Gumur. Benim konuşabildiğimi başka kimse bilmemeli.
Peki ama neden?
Şşş, sessiz ol. Patakop geliyor.
Kupayı bulabildin mi Gumur?
Ee, ne, hayır, araştırmaya devam ediyorum.
İstersen benimle gel ve masanın üzerine birlikte bakalım.
Hadi hemen bakalım.
Burada da yok gibi.
Üf, nereye gitti bu kupa? Artık sabırsızlanmaya başladım.
Hey! Kupamı buldunuz mu?
Maalesef Homur, buralarda da yok.
Yok mu? Öyleyse ben ağlamaya devam edeyim. <laughs> Kupam yok. <laughs>
Hey, sanırım kupayı buldum.
Nerede?
Nerede olacak? Onu kasana koymuşsun.
Ne? Yaşasın! Sonunda kupamı buldum. Ah güzel kupam. Şimdi seni biraz daha parlatacağım. <laughs>
O kupa Homur'un değil senin olmalı. Unutma, en yetenekli ve en güçlü sensin. Şimdi git ve o kupayı Homur'dan al.
Hmm, pekala. Dur bakalım Homur. Sen o kupayı hak etmiyorsun.
Hak etmiyor muyum? Bu da nereden çıktı?
Çünkü e, sen daha ona göz kulak olmayı bile beceremiyorsun. Ayrıca bu grubun en yetenekli ve en güçlü elemanı benim. Ortada bir kupa varsa onu en çok ben hak ediyorum.
Nedenmiş o? Ben o kupayı kazanmak için neler yaptım?
Arkadaşlar kavga etmeyin. Madem kupayı paylaşamıyorsunuz, gelin bir yarışma düzenleyelim. Kazanan da kupayı alsın. Evet, hazırsak başlayalım.
Hazırım patakop.
Her zaman hazırım.
on tuğla, yirmi tuğla, otuz tuğla, kırk tuğla ve elli tuğla. Homur ile Gumur ellişer tuğlayı hiç zorlanmadan taşıyorlar. Sıra oyuncak sepetinde.
<laughs> İşte böyle. Oynadı mı? Gördün mü bak, ben kazandım. Kupayı hak ettiğimi sana söylemiştim.
Kazanıp kazanmaman önemli değil. Ne olursa olsun o kupa senin olmalı.
Demek kupa senin. Öyleyse yakala bakalım.
Ah, başım.
Kupa. O kupa benim olmalı. Kupa benim.
Olmalı.
Homur, Gumur'un kupa için yaptıkları sana da biraz garip gelmiyor mu?
Evet, bu kupa yüzünden evi alt üst etti.
Bana kalırsa bu durumun yeni şapkayla bir ilgisi var.
Nasıl yani?
Baksana, şu ışık sabah Çapçap'ta gördüğümüz ışığın aynısı.
Çapçap, bana derhal dedektiflik ekipmanları ver.
Ah, Çapçap'a ne oldu?
Bilmem, sanırım elektrikle ilgili bir problem oldu. Bana kalırsa kupayı isteyen Gumur değil, şapkası.
Ne yani? O şapkanın kupamda gözü mü var?
Bence o şapka hatalı bir üretim. Hadi onu çıkaralım. İşte oldu.
Bu olanlara inanamıyorum. Peki şapka nerede?
Olamaz. Şuraya bakın.
Hayır!
Hayır!
İşte şimdi yandı.
İşte şimdi yandık.